İsmi Rhodiola rosea olan altın kök olarak da bilinen bitki Asya ve Avrupa'nın yaylalarında yetişir. Kökü geleneksel Çin tıbbında tıbbi bir bitki olarak yaygın olarak kullanılmaktadır. Bu bitkinin mükemmel bir antioksidan aktiviteye ve kardiyovasküler, nörolojik ve metabolik hastalıkların tedavisinde büyük bir potansiyele sahip olduğu yapılan çalışmalarca bildirilmiş. Ve çeşitli organizmaların, türlerin, canlıların yaşam süresini etkili bir şekilde uzatabileceğini de gösteren çalışmalar yapılmış. Fakat moleküler seviyedeki hangi mekanizmaları nasıl çalıştırdığı hakkında bilgi henüz net olarak belli değil. Altın kök bitkisinin ana aktif bileşiklerinden biri olan salidrozit denen bileşen, yaşlanma ile ilişkilendirilen hastalıkların ilerlemesini geciktirir ve inflamasyon ve yaşlanmanın özellikleri olan oksidatif maddeleri azaltır. Bu madde aynı zamanda yaşlanma ile ilişkilendirilen antioksidan enzim aktivitesini de artırır. Ayrıca Alzheimer, Parkinson hastalığı gibi yaşlanma ile yine ilişkilendirilmiş nörodejeneratif hastalıklar için de bu oksidatif maddelerin birikimini ortadan kaldırarak etkili bir nöro koruyucu olarak da etki gösterir. Bir diğer çalışmada ise yetişkin ipek böceklerinde salidrozit e, maddesini kullanmışlar ve yaşlılık ile birlikte ifadesi yani çalışması artan genlerin çalışmasını bu maddenin değiştirdiği ve yaşam süresinde uzatabileceği gösterilmiştir.
Hocam iyi, hoş, güzel söylüyorsun da sen altının bir gramı kaç para oldu? Senin bundan haberin var mı? Bir gram. Besin takviyeleri olmuş ateş pahası. Altını yiyin. Altını yemek toz halinde ona da iyi, iyi, iyiymiş yani, sağlığa iyi geliyormuş diyorlar.